Yargıtay'ın son bir kararına da değinip konuyu noktalayalım. Somut olayda erkek eş kadın eşin şizofren hastalığını evlilik birliğinden bir süre sonra öğreniyor ve dava açıyor. Yargıtay diyor ki burada eğer siz diyor hastalık nedeniyle eşin yanıltıldığını, bu konuda aldatıldığını düşünüyorsanız ve siz bu sebeple evliliğin iptalini istiyorsanız tek şey ispatlayacaksınız. Burada ispatlanması gereken şey şizofrenlik durumu, yani şizofreni hastalığı veya diğer hastalıkların davayı açan kişinin veya alt soyunun sağlığı için ağır tehlike arz edip arz etmediğinin ispatıdır. Yani sizin burada ispat etmeniz gereken şey bu hastalığın davayı açanın kendisinin ya da alt soyunun sağlığını ağır tehlike içine sokar mı sokmaz mı? Bu durumu ispat edip etmeniz gerektiğini söylüyor Yargıtay. Eğer böyle bir durum varsa evliliğin iptaline gidilebilecektir diyor.